Çok sevdik deli gibi, sağa sola direndik senle. Baş koyduk herkese karşı çıkan, karşıma çıkan duranlara. Boş verdim sana inanmayı tercih ettim. Sana inandım, sana güvendim. Tek ben seni çok sevdim. Her zaman kalbimde sana yer verdim. Ömrüm dedim, aşkım dedim. Çok sevdik deli gibi. Sağa sola direndik senle. Baş koyduk herkese karşı. Karşıma çıkan olsa, her zaman çıkan çıksın. Ben seni deli gibi sevdim. Gözümle kıskanan, kalbimle hamurunu yoğuran bir sevgi bu. Mayalandı, kalplere yerleşti. Aşk adı aşk olunca gönlüm sana kaydı. Sevdim deli gibi, özlemle kalbimde sana yer verdim. Tek sen, sen oldun ben için. Aşkımsın, ömrümsün. Kalbim tek senle çarpan alev gibi. Özlemim, sevgim, bir tanem, her şeyim. Tek sen, benim sevgim, hak eden aşkım, gülüm, dikenim, ömrüm, sevdam, sevdalım denecek tek şey senle. Bir ömür baş yastığa koymak isterim başımı senle. Aynı yastıkta ölümü sonu senle gelsin. Tek senle. Seni çok ama çok seven ben.